Bırak artık beni.
O çocuk ne zaman oldu?
Senden vazgeçmek zorunda olduğum zaman.
O herifi geberteceğim.
Cihan dur, yalan. Onun hiçbir suçu yok. Öfken bana değil mi senin? Ben keseyim senin yerine kendi cezamı.
Katilsiniz. Hançer! Hançer! İki elim yakanda olacak. Duyuyor musun beni?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem Bir Gelin dizisi ardından sizler için bölümü özetini hazırladım. Aramıza yeni geldiyseniz hoş geldiniz. Daha fazla analizler gelmesi için kanalımıza abone olarak bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Bölümde yine Yonca bebeği emzirmeye geldi. Yonca bebeği görünce daha iyi hissediyor. Bu arada Yonca konağa girmesine kim yardım ediyor? Akıllara soru işareti bırakıyor. Hançer ve Cihan hastanede, Melih ise gizlice Hançer'in haberini almak için eve, yani konağa, eski eve giriyor ve o esnada Beyza eski evde Hançer'in hamile olduğunu öğrenmişti. Gülsüm de onun yanındaydı. Melih de eski eve girer, tabii ki de Gülsüm ve Beyza onu görmedi ve Gülsüm ve Beyza bundan sonra ne yapacaklarını konuşuyordu ve Gülsüm Beyza'ya Hançer gerçekten hamile ise ne yapacaksınız dediğinde Beyza Hançer'i de bebeği de öldürürüm dediğini Melih duyuyor. Melih hemen hastaneye gider. O esnada Cihan'ın yanında detektif adam gelir ve ikisi konuşuyordu. O adam bir kişiyle konuştum, Hançer Hanım şoförle konuşuyormuş. Kesin bilgi dediğinde Cihan o adamın kim olduğunu sordu. Adam da Melih diye birisi diye cevap verdi. Cihan bunu duyunca çok öfkelendi. O sırada Melih de hastaneye gelir. Hançer de Cihan'ın yokluğundan faydalanır, dışarı çıkar. Kaçmaya çalışır. Melih Hançer'i görür, yanına gelir ve iyi misin diye sorduğunda Hançer buralardan gitmesi lazım olduğunu, yoksa Cihan Hançer'i konağa götürmek istediğini söyler. Melih Beyza'nın Hançer'e zarar vereceğini öğrendiği için, Beyza'nın ne kadar kötü kalpli olduğunu bildiği için onunla gitmesini söyler. Hastaneden dışarı çıkarlar ve hızlı hastaneden uzaklaşmaya çalışır. Öte yanda Cihan adamla konuşmayı bitirir ve Hançer'in odasına girer. Bakar ki Hançer yok. Hemşireye Hançer'i sorar. Hemşire de bir adam kolundan tuttu ve götürdü deyince Cihan hemen dışarı koşar. Melih ve Hançer gidiyorlardı. Onları gören Cihan Hançer diye yukarı sesle sesleniyor. O anda konak sahnesi gösteriliyor. Nusret Beyza'nın yanına gelir ve Beyza çok kötü şeyler oluyor baba, Hançer hamile der. Nusret bunun şaka olduğunu söyler. Beyza evet şaka yapıyorum, Hançer hamile der. Nusret emin misin dediğinde eminim der. Ve hatta Hançer'in hamilelik için içtiği ilaçları da gördüğünü söyler. Nusret bu haberi Cihan biliyor mu diye sorar. Beyza Cihan bunu bildiğini ve hatta Hançer'i konağa kadar getirdiğini, şimdi de hastaneye götürdüğünü söyler. O esnada ise Hançer Cihan'a onu rahat bırakmasını söyler. Cihan Hançer'in elinden tutar ve onu gitmesine izin vermeyeceğini söyler. Melih ise Cihan'a Hançer'in elinden elini çekmesini söyler. Cihan Melih'e sinirlenir ve Melih sen kimsin diye söylediğinde Melih onun yakında kocası olurum der. Bunu duyan Cihan çok öfkelenir. Melih sen ne diyorsun dediğinde Melih anlaman için şunu söyleyeyim ki ben Hançer'in karnındaki bebeğin babasıyım der. Bunu duyan Hançer Melih'i yakasından tutar. Niye uğradığına şaşırır. Hatta Melih'i yumruklar. Hançer de orada Cihan'a Melih'i bırakmasını ister. Cihan'ı da güvenlik oradan alır ama Cihan Melih'e seninle işimiz daha bitmedi der ve oradan ayrılır. Sinem konağa gelir ve Gülsim'e Mukadder Hanım nerede diye sorduğunda hasta olduğunu, felç geçirdiğini duyunca hemen Mukadder'in yanına koşar. Mukadder yatıyordu. Sinem ne zaman böyle oldu diye sordu. Mukadderse seni döven beni lanetledin mi? Bu hallere geldim dediğinde Sinem öyle bir şeyler deme, öyle bir şey söyleme, ben sana iyi bakarım, iyileşirsin, kendine gelirsin dedi. O anda bebek sesi geldi ve Beyza doğum yaptı mı diye sordu. Mukadder ona cevap vermedi. Sinem Mukadder'e iyi olacağını ve kalkacağını ve torununu kendi seveceğini söyledi. O anda Hançer ve Melih sahnesi gösteriliyor. Hançer Melih'e neden onun için kendini yaktığını sorduğunda Melih ilk defa hayatta bir şeyler yapmak istediğini söyledi. Şimdiye kadar bir şey yapmadım diye belirtti. İlk defa hayatım boyunca bir iyilik yaptım ve başardım. Tadını çıkarmama izin ver diyor. O anda Hançer arabada gelinlik olduğunu görür. Melih bir gelin için aldığını ve bu ise işe yaramadığını söyler. O esnada Cihan ofise gelir ve Engin'e bebeğin babası kendisi çocuğun babası olduğunu söylediğini anlatıyor. Engin bunun için mantıklı bir şey açıklaması olması gerektiğini söyler. Cihan ise o adamın kendi şoförü olduğunu, ona güvenerek ve Hançer'e güvenerek bırakmıştım der. Engin bir yanlışlık olabileceğini söyler. Melih o esnada Hançer'e buradan acil gitmesi gerektiğini ve Beyza gerçekten tehlikeli olduğunu söyler. Cihan'ın derdi benimle, onunla hesaplaşacağım ama sen güvende olman lazım der. Hançer doktor bir hafta daha yerimden kalkmamam lazım olduğunu söyledi dediğinde Melih senin abin Cemil'in evine götüreceğim. Orası senin için daha güvenlidir. O esnada Cihan da konağa geliyor ve Hançer'in eski evde olmadığını görünce hemen konak hizmetçilerinin yanına gider. Hançer'e kim yardım ettiğini sorar. Gülsüm, Hançer beni sevmiyor, ben yardım etmedim der. Fadime ve kızı da onlar da görmediğini söyler ama Cihan onlara öfkelenir. Senin oğlun Melih'e güvendim, kapımda iş verdim ama Melih bana ihanet etti der ve oradan ayrılır. Fadime neler dönüyor olduğunu anlayamaz. Şaşkınlıkça kalır. O anda ise Hançer abisi Cemil'in evine gelir. Kapıyı çalır ve kapıyı Derya açır ve ona söyler, burada ne yapıyorsun? Sonra Derya Melih'i de görür ve sen şoför müsün diye sorduğunda Hançer Derya'ya durumu açıklamaya çalışır ama Derya onu kapıdan dışarı atar. Hançer çaresiz Melih'in yanına gelir ve der ki buradan beni götür. Cihan Melih'in çalıştığı yere gidiyor. Orada Hançer'in eşyalarını görür ve açtıktan sonra kendisine bunun için ödenecek bir bedel olduğunu söyler. Peki arkadaşlar, sizce de Hançer'in gerçekleri söylemesi için tam şimdi zamanı değil mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.